Arkadaşlar merhaba, bugün SEMİH GÜL. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber kanal yorumlara yazan arkadaşlarımız kanalımı tanıtır mısın kişileri göstereceğim arkadaşlar kanallarını. Arkadaşlar öncelikle bu kanal C K Brawl Stars zaten e, e, kanalını tanıttım arkadaşlar, yorumlara yazsın, profilden abone olun. Bu C K Brawl Stars, diğer arkadaşımıza geçelim. Arkadaşlar diğer kanal e, Pro Gamer, yani kuzenim tanıtmamı istemedi ama ben yine tanıtmak istedim. Bu kanalda abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bu kanal, bu da kardeşimin kanalı. Bu kanalda abone olmayı unutmayın. Bu arada bu tanıttığım kanallar e, yorumlara bir yorum yazın. Profilden abone olsunlar. Arkadaşlar bu kanalda abone olun. Bu da e, arkadaşımın kanalı. Abone olmayı unutmayın. O e, bu, bu arkadaşım da yoruma yazsın. Arkadaşlar ve o diğer e, ve bu kanal e, Alone Memo diye arkadaşım da var. İsmi çok değişik. E, bu arkadaşımızın da kanalına abone olmayı unutmayın. E, görüş diğer kanalımıza geçelim. Arkadaşlar bu kanalda abone olun. Ben bu kanalın önceden tanıtımını yapmıştım ama o videoyu yanlışlıkla silmişim. E, abone olmayı da unutmuşum. Abone olayım. E, o videoyu sildim. Bu arkadaşlar özür dilerim. O videoda ya kötü bir hata vardı. Ee, ben de bu videoda çıkartmak istedim. Diğer arkadaşımıza geçelim. Yani arkadaşlar bu videomuz buraya kadar olsun. Daha çok kanal tanıtmamı istiyorsanız bu videoya on like ve e, yoruma yazabilirsiniz. Kanalımı tanıtabilir misin diye. Buradan C K Brawl Stars'a çok çok selamımı gönderirim. Bayağı bir zorladı beni. Neyse, kendinize iyi bakın.